Hamurum tutmuyor, poğaçalarım sert oluyor diyorsanız sizlere püf noktalarıyla poğaça tarifim var. Malzemeler: iki buçuk su bardağı ılık süt, bir paket kuru veya yaş maya, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığına yakın tuz, iki yumurta, birisinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. sekiz su bardağı un, unu kontrollü atın, her markanın farklı olabilir, yumuşak bir hamur olmalı. Yapılışı: Sütü hafif ısıtın, fazla sıcak olmasın, mayayı pişirmesin. Kabımıza önce sıvı malzemeleri ekleyelim. El çırpıcı ile mayayı eritelim. Ununu yavaşça ekleyelim, çırpmaya devam edelim. Hamur katılaşmaya başladıkça elimizle yoğurmaya başlayalım. Hamur yumuşak olmalı. Tarifte sekiz bardak un yazıyor ama hamurunuz yedi bardakta yumuşamışsa ilave etmeyin daha fazla. Üzerini streçleyip fırını çok az ısıtıp kapalı iken mayalandıralım. Hamurunuz iki katına çıkınca havasını almak için biraz daha yoğuralım. Hamurdan bezeler alıp içine peynir, zeytin, patates ne isterseniz koyun ve videodaki gibi kesikler atıp rulo halini verip yarım ay yapın. Hepsini aynı şekilde yapıp fırının tepsisine dizelim. Ayırdığımız yumurta sarısına çok az süt ekleyelim. Daha iyi kızarmasını sağlayacak. Tepside mayalandırmaya bırakalım. Mayalandıktan sonra yüz seksen derecede kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkınca üzerine temiz nemli bir bez kapatalım. Bu şekilde soğusun. Yapacak olanlara afiyet olsun. Püf noktaları. Tüm malzemeler oda sıcaklığında olmalı. Yumurta dahil. Pişerken en üste koymuyorum. Bir altına koyuyorum çünkü üzeri hemen kızarıp altı beyaz kalmaması için. Piştikten sonra mutlaka nemli bezle birlikte soğuyor. Bu yüzden puf puf oluyor ve uzun süre bayatlamıyor. Afiyet olsun.